<laughs> İrem.
<laughs>
Allah'ım. Evet. Melih abla yine doldurmuş taşırmış. İrem o sütleri. <laughs> Bu İrem de güldürüyor beni.
Bir, iki.
<laughs> Manyak. O sütleri şimdi bak bir tane içiyorsun, bir tane de hakkı.
Tamam.
Bir daha okulda kullanacağım. Daha bugün dedim ona. O şeylerden alayım ufak dedim şeylerden de.
Bak Mikili de var.
Tost olmuş kaç para okulda?
Yarım yarım tost on lira.
Ya eyvah eyvah.
E, kareler yedi, sandviç altı, sandviç altı.
Sandviç. Zam gelmiş. Hadi arada aldırıyorum ona da içecekleri dedim evden alırız marketten. Şimdi geldi. Telefonum da kapalıydı, aramış galiba. Hem gelen hem Melih abla. Şöyle hiç açmadan e, yerleştireceğim ben arkadaşlar. Sıvı sabun almış.
Önce
Ama Silit Bank. <laughs> Aman ben bunun şeyinden çok memnun kaldım.
hmm. Ben de bundan çok memnun kaldım.
He? Persil. Bu da aynı. Silit Bank. Bu şey için mi? Ha, yağ ve kir sökücü.
Bu yeni diyor.
Fısfıslı olana.
Feyri her buruşukla başa çıkar.
Patates almış. Soğan almış. Mandalina.
Almış. Almış almış.
Brokoli almış. Kaşar. Ayva. Ah, tost ekmeği.
Evet.
Sabah. Kırmızı mercimek. O ne?
Ballı fıstık ezmesi.
Ha.
İyice almış.
Evet, al. Onu ben daha çok seviyorum.
Tamam, benim sabah kahvaltılarım kalkıyor.
<laughs> Bak geçen sefer de diyor ki Nutella almıştım Elifçim diyor.
Yavaş.
Niye öyle geldi diyor.
Tortu gelmiş.
Brokoli. Muz almış. İrem. Bak bu poşete koy yavrum. Üstüne koy ya da mandalinanın yanına. Ha, burada da var soğan.
Bunları mı koyalım?
Ha, ben de almıştım. Var şey olanları yıkayayım. Böyle yumuşak olanları. Ha, o meyveyi de koy.
Tamam.
Sebze kalsın. Dur onları da böyle koy. Kahvaltılıkları. Elimize kolay gelsin. Bak şimdi bu poşeti de aç. Buna sebzelere. Bak marul hemen kaldıracağız bunları.
Bunların üstüne mi koyalım?
Balkonda bayağı serin ya. Balkonda da güzel tutuyor. Üstüne serme yavrum.
Tamam.
Öyle götüreceğim.
İçine mi?
Ha? İçine koy. Marulu da koy. Aa bak ben çok seviyorum sen de.
O ne?
<laughs> Kereviz.
Tamam.
Koy bunları da.
Ben kereviz yedim mi?
Aranma hadi.
<laughs> Ben kerevizi bilmiyorum.
Portakal almış.
Yani bana kereviz acı diyordun.
Güzel de.
Ay, bayağı da şey almış. Şok oldum gene vallahi.
Kerevizin sapı akciğerlere iyi geliyormuş. Hmm.
Bak gördün mü? Oo, bayağı limon almış.
Portakal.
Limonum da iki tane kalmıştı tam. Elma, elmalar nasıl kokuyor bak. Sanki bahçe elması gibi kokuyor. Değil mi?
Hmm. Hı hı.
Buram buram bazı elmalar hiç kokmuyor. Bunlar da meyve. Sakın muzu koyma. Üst üste koyma öyle şimdi. Ayvayı bunun içine koyabilirsin. Süt de burada kalsın. Ay.
Bak Mickey'li, bunların adını öğrendim. Bu Mickey, bu Mickey Mouse.
Hadi gel sen bana aç buraya otur.
Ay.
Hem yerleştirelim. Kendimi de çekiyorum aynadan seni de.
Marketimize hoş geldiniz. Burada bir ne çıkıyor?
Ay.
Kadifemsi köpüklü yumuşacık kahve.
Fişleri de. Fişleri de koymuşlar.
Türk kahvesi, normal kahve.
Türk kahvesi.
Normal kahve. Burası.
Bu Nescafe Gold.
Siz bunu yapmış mıydınız?
Bu aslında yumuşak içim, e, kadifemsi köpük diyor ama bu benlik yani, bu aslında sert. Bakın. Bu mesela e, Gold buna göre yumuşak içim. Mesela bu e, arkadaşlar paket aslında daha sert, böyle daha böyle kahve tadı geliyor mesela. Kahveler de burada kalsın. Şunları da gördüm mü vallahi gözüm gönlüm <laughs> açılıyor. Jumbo boy.
Tamam, ben çıkartacağım bunları.
Çıkar bakalım.
Yoğurt.
Yoğurt aman devrilmiş orada. Çıkar yavrum.
Yoğurt. Bu ne?
Aa, bu kadar zamanlama iyi olur.
Malatya tereyağı.
Melih abla. <laughs> Tereyağı. Bu Kanlıca tereyağı.
Krem peynir.
Bu da değişik herhalde.
Mal.
Malatya. Ay sağ olsun.
Krem peynir. Sana.
Krem peynir sana yarıyor.
Sana. <laughs>
Sana. Luna var diye hatırlayan var mı Luna'yı? <laughs> Yorum yazanlardan.
Sana.
Evet. Sana.
Evet. Başka? Tamam.
Bunları idare ederiz artık. Yine beni müddet götürür. Sağ olsun.
Yumurta, bunu çıkartmam gerek yok herhalde.
He?
Hı?
Aman kızım bu altın değerinde artık <laughs> yumurta. Şuraya koy. Yavaşça. kırk elli lira olmuş yumurta, sen biliyor musun?
Vallahi dünyanın parasını vermiş Melih abla.
Ana.
Kıymış yine. Aa bu ne?
Parmak. Ne?
Soslu ısıt ye. Sen bilirsin. Nugget mı bu?
Nugget herhalde. Nugget, nugget. Tavuk.
Nugget yazmıyor. Çıtır kaplamalı baharatlı tavuk eti.
Isıt ye.
Aa İrem. Değişik bir şey kız bu.
Hmm. Çıtır kaplamalı baharatlı tavuk eti yazıyor.
Deneyelim bakalım nasılmış. Bütün tavuk almış.
Hmm.
Izgara tava. İrem dur.
Bir de bak burada bir şey var.
Koy, al onu oradan. Bunları hemen buzluğa koyalım yavrum. Izgara tava almış.
Bak.
Şimdi Melih abla söyleniyor gene bana. Kesinlikle.
Parmak tavuk. Çıtır parmak.
Çıtır piliç parmak.
Bu da ona benziyor herhalde.
Valla bunu da denemedik. Bunu da denemedik. Alıştık ya nugget almaya falan böyle. Yani böyle bir iki şey aldık da beğenmedik diye marketlerden bir daha şey yapmadık. Koy anneciğim.
Hı.
Bugün de İrem'i gönderecektim dolma biber almaya. İrem <laughs> yırttın. Yarın dedim çıkartırım.
Aa.
Aa bak burada da var brokoli.
Bak. Hak.
Bunlara bayılıyorlar. Soyacakla soyuyorlar. Çıtır çıtır yiyorlar filmle.
Tamam.
Ay baya baya şey almış.
Tamam.
<laughs> Ay Melih abla çok yaşa mi?
<laughs> Ben bunu görmüş.
Bunu Hüseyin geldi mi hafta sonu? Hem keser. Nasıl pişer kuzu ne daha İrem? Ver bunu da.
Kızı ne de yapma. Bir kere de fırında yapalım.
Sen yedin mi kuzu ne de?
Ya ama anne buruşuk buruşuk oluyor.
Ay ne güzel pişiyor, buruşuk buruşukmuş. Bir de bunların böyle tatlıları var ya da e, dilim dilim böyle kes mesela İrem şöyle kalın bir dilim kesiyorlar.
Buruşuk buruşuk.
Şekerliyorlar bunu, toz şekerini.
Karpuz dilimi.
Öyle veriyorlar fırından. Kaşıkla yiyorsun böyle kabuğunu kesmeden ama. Sen çekirdeğini alıyorsun. Kara kabak ablam yapardı.
<laughs>
Oo İrem.
Ben sana şey, şey altında var.
Burada da var şey. Ay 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 bayağı almış.
Bu ne? <laughs>
İrem'in tepkileri.
Ay.
Hmm, beş koy.
Ay. Hmm.
Bunları hemen buzdolabı poşetlerine ayıracağız.
Aa, bir tanesi çıkmış. Patlamış biraz.
Vallahi bak. Sosyetik yemekler.
Hmm. O ona bak.
Şunu
Şunu kaldıralım mı?
dur anneciğim. Şeyleri ben niye böyle yaptım biliyor musun?
Niye?
Orada da tavuk vardı ya. Nerede o? Hangi poşet?
Burada.
He. Böyle koyalım ki hemen buzluğa götüreyim onları annem. Ayırayım ben. Biz de balık aldık. Hamsi. Onu pişireceğiz bu akşam. Hiç çıkarma annem onları da.
Bak burada.
Burada da bakıyorum bir şey var mı ezilecek. Domates. Salkım domates. Köy biberi. Bak bunlar tatlı İrem.
Hmm.
Pörsülüyor ya. İrem bunlara alıştı. Demire koyuyor. Koy.
Ay nasıl koydum?
Hı, patlıcan. Tamam, buraya koyalım. Bu da mı parmak?
Ve
Vezir parmağı.
evet, iki poşeti yapmışlar.
Ezilir işte o yüzden. Geçen peynir pastırma olmuş. Aç annem hemen peyniri al içinden.
Nerede bir tane?
Pastırma yapmışlar geçen peyniri. Bak sütler de hemen balkona geçtin.
Gene sana.
Sana bana.
Bir tane daha bir şey var sanki, yok.
Vallahi ee, aslına bakarsanız bütün yine eksiklerimi fazlasıyla tamamlamış Melih abla. Allah razı olsun. Böyle hep e, şey gıdaları, böyle temel şeyleri yolluyor. Ya meyvesinden sebzesine. Allah razı olsun. Ne Melih abla?
Melih abla teşekkür ederim.
Hangisine sevindin?
Bana çikolata
<laughs> Bak şey mi? Parmağı mı?
Hı.
Vezir parmağı. Bakayım nasılmış. Yeni diyor zaten o da. Ay.
Mandalina.
Sağ ol Melih ablacığım. Var ol inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Allah çok çok versin. Daha çok versin. Huzur versin. Sağlık versin inşallah. Şimdi yerleştirelim anneciğim biz bunları. Arkadaşlar yerleştirdik malzemeleri. Bayağı oldu. Sırrını çıkardım arkadaşlar. Hamsi aldık. Ee, iki kilo. Kilosu yirmi beş. Hiç tuzlamadım artık, pişerken tuzlayacağım. Mercimek çorbası yaptım. Pişti. Bak şimdi yağ koymadım tavaya tabii. Sabahki lokma kızartmıştım. Patates kızartmıştım. Onun yağını kullanayım çünkü bir daha kızarırsa şu an çöp. Bayağı oldu hiç. Hamsi bayağı pahalı ama ya. İstanbul'da haberini gördüm arkadaşlar. Ton ton gene pişirilmiş dağıtıldı. Ama gel gelelim alırken bakın hamsi zamanı yirmi beş liraya. Pahalı yani. Gerçi daha fahiş fiyatları gördük ama bolluktayken böyle.
Bizi iyilik ve güzellikten Allah'ım bizi iyilik ve güzellikte, ahirette de iyilik ve güzellik ver.
Gel yanıma. Evet.
Herkese ateş azabından koru.
Amin.
Ey bizim Rabbimiz! Beni, anamı, babamı ve bütün müminleri
Ne?
bir Allah, ey, ey bizim güzel Rabbimiz! Beni, anamı ve babamı ve bütün müminleri
Müminleri.
müminleri müminleri hesap gününden so herkesin sorguya çekileceği günde bağışla.
Hı hı. Evet, amin. Neyin, hangi duanın anlamı bu?
Rabbena duasının anlamı.
Kulu vallahi ezberledi mi?
Hı hı.
Namaz duası o, biliyorsun değil mi?
Evet. Okuyayım mı?
Söyle bakayım.
Kul vallahu ehad.
Yarın gel böyle şey yap.
Allahu. Yani değil de din olacak işte.
Din dersi hocası da ezberle demiş hem duaları hem de anlamlarını.
Anlamını. Herkes okuyor.
Oku bakayım kul vallahi.
Kulvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Anlamı Allah birdir. Allah samettir. Allah kimseye muhtaç değildir. Allah doğmamış, doğurmamıştır. Allah'ın Allah Allah doğmamıştır ve doğurmamıştır.
Doğmamış ve doğurmamıştır. Doğmamış ve doğurmamıştır. Belki dikkat et.
Doğmamış, doğmamış ve doğurmamıştır. Allah'ın hiçbir dengi yoktur.
Anneciğim, yavrum. Aferin kızıma sen.
Rabbena
Oku.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve haseneten ve fil ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar.
Haseneten. Bitti. Anlamını okumuştun değil mi?
Evet. Ama sana okumuştum herhalde. Buraya okudum mu? Dur unuttum. Evet, ey benim güzel yaptım.
En başında.
Evet yapmıştım. Ama yarına kadar oku unutabilirim.
Nurullah. Sürekli tekrar edeceksin. Ne dualar biliyordu. Sübyan kursuna gönderdim ya ben bunu, Kur'an kursuna. Kur'an'a geçti. Ya.
Kur'an partim bile oldu benim. Kur'an-ı Kerim bitirdim.
Kur'an mevlüdü.
Hı.
Parti ne ya? Tövbe tövbe.
Ay. <laughs>
Ya öyle şeylerde Kur'an partisi diye geçiyor da mevlüt yaptık ya.
Ama bütün Kur'an'ımı bitirdim.
Yani hem dualar edildi hem yemekli bir şekilde.
Bütün Kur'an'ımı bitirdim.
Allah razı olsun.
Leyla öğretmenimden.
Leyla Hoca'dan. Mükemmel bir insandı.
Orada bir tane ana vardı.
E, çocuk şey yapmıyordu.
Sürekli yemek yapıyordu.
Ha evet, aşçımız, aşçı ablamız.
Hı hı.
Çocuğu zor oldu arkadaşlar, tedavi görüyordu. Allah işte. Değil mi? Ne zaman, e, kaç sene sonra çocuk sahibi oldu. E sonra götüremedi tabii ki kreşe çocuk olunca. Evden götürmeye başladı yani bir yer tutmuştu ama yürütemedi herhalde, az çocukla gitti. Zaten bayağı da bir çocuk ama şey yaptı, okuttu. Hem e, Kur'an eğitimi veriyordu hem etkinlikler oluyordu. Yani çocuklar sıkılmıyordu. Hamur oyunundan, işte e, zeka oyunlarından tutun, dini hikayeler, fıkralar, her telden e, giriyordu yani öğretmen. Oyun zamanları vardı. İşte sıkmıyordu çocukları. Bir de tatlı dili vardı tabii ki, güler yüzü vardı. Halen ne zaman sonra mesela kreşten sonra okula gittik, aynı e, mahalledeydik. Ne zaman görsek mesela hoşlaşırdı.
Şey görmüştük. Çarşaflanmış o başörtülü müydü? Çarşaflanmış.
Siyah şey giyiyordu, tesettür giyiyordu.
He.
Sonra çarşafı girdi.
Ay çok tatlı.
Ya işte Allah razı olsun. Ne yapacak şimdi, ömür boyu unutmayacak. Her dua ettiğinde o da aklına gelecek. Ama sonra sonra işte bizim de ihmalkarlığımızdan anne baba olarak. Yani çocuklara şey yapmamak lazım. O bizim ihmalkarlığımız, tamam. Biz de anne baba olarak iteceğiz işte çocukları. Hep şarkı, türkü değil yani. Şimdi neyse o. Ben de üstüne düşemedim, düşmedim. Düşemedim ne yani? Dünya şeyine düşüyoruz, telaşına. Arkadaşlarla muhabbet, sohbet, telefon. Öyle değil mi? O şeylere geldi mi bahane yapıyoruz. Yani ben kendi adıma konuşayım en azından. Bahane yani. Yoksa on dakika on beş dakika zamanımız mı yok? Ah, ah. Bazen böyle kendi kendime konuşunca da var ya, o kadar böyle diyorum ki kendime. Yani ne şeyi. O kadar günahkarsın ki diyorum kendi kendime. İşte böyle bazı günlerde hesapta kendimizce telafi etmeye çalışıyoruz. Keşke gün içinde her daim olabilse, yapabilsem. Hep öyle diyorum. İşte en büyük günah da oymuş, biliyor musunuz? Mesela bir ara işte dua kitaplarımı alıyorum böyle.
Yani bunda şey yapacak bir şey yok yani. Kendimi de zaten övmüyorum. <laughs> Belki de günahımı anlatıyorum size. İşte namaza başlıyorum. O kadar huzurlu oluyorum ki arkadaşlar, anlatamam size. Zaten tahmin edersiniz o huzuru. Ya iç sıkıntım gidiyor, çok rahat uyuyorum, hiç uykum bölünmüyor. Hem bu hazzı yaşıyorum, ne güzel mesela. Hem bu şeylere girdim mi de böyle bir şuğa giriyorsunuz. Yani böyle günah, sevap olayını daha bir ayrıştırıyorsunuz. Sonra kalıyor. Yani bırakıyorum. Böyle seyrekleşiyor bu sefer. Ya aradan bir vakit geçiyor, tekrar başlıyorum. İşte beş vakit kılmasam da ne bileyim ben ya sabah namazını mesela erken kalkıyorum ya. Günah geliyor bana o ezan okunurken işte yatmak. Yatıyorum mesela, duyuyorum ya ezanı. Afakan basıyor bana yani. Allah'ın gücüne gitmesin, tövbe yarabbim. Zorla da olsa kalkıyorum yani, onu demek istiyorum. Ama işte şeye gelmiyor, devamı gelmiyor bir türlü. İşte bu çok günahmış. Yani bırak tekrar başla bırak. Yani birisinden duydum, doğru mu bilmiyorum. Böyle de tabii kaynak bilmeden konuşmak. Ama söylüyorum zaten duyum olduğunu ve bilmediğimi. Ee, rivayet mi artık? Allah böyle bırak hani kıl bırak kıl. Tövbe yarabbim, namazı fırlatıp yüzüne atarmış. Ama şimdi tabii de Mevlana'nın da bir sözü var değil mi? Bin kere tövbeni bozsan da yine gel diye. Her daim o kapı açık diye. Allah daim kılsın. Her birimizi, ne diyeyim. Ama ben de kendimi zaten burada şey yapıyorum. Maalesef. Diyorum ya size, bahane benim için. Tabii ki de bahane geçerli bir sebep mi? Elinde ne iş olursa olsun bırak diyor yani, bırak. Boşuna demiyorlar ne zaman öleceğimiz belli değil diye. Yani bu da şöyle de algılanmasın. Tamam. Ee, başımızı kapatacak belki şeyimiz yok o. İçimizde belki o hissiyat tam anlamıyla. Belki o şuhta değiliz. Yani benim gibi olanlar. Ki ben en azından denedim. Kendi adıma. Bazı özel sebeplerden dolayı arkadaşlar.
Efendim ya.
Ben geldim.
Hoş geldin. Ama bu demek değildir ki işte başımız açık, e, tesettüre girmedik diye. Böyle de çoğul konuşuyorum ama illaki benim gibi, benim durumumda olanlar vardır yani. İşte ne bileyim namaz kılınmayacak. İşte beş vakit diye. Ya da kılacaksın ama kabul olmayacak diye, tövbe yarabbim, onu Allah bilir. Yani <laughs> yapmamaktan iyidir. Böyle bir şey de yok yani.
Sen bunları mısır unundan mı yapıyorsun?
Hı hı. Seviyoruz ya böyle.
Hmm.
Birden bir bakmışsın. Ailece. En büyük dileğim ailece böyle. Keşke annem de şey olabilse.
Gelsin o da anne.
Ne?
Yılbaşını beraber kutluyor. Anneannemle süslü şapka alacağım.
Tövbeler. Yılbaşı diyor. Haçtan bahsedecek. Tövbe yarabbim.
<laughs>
Tövbeler. Hacca gitmekten bahsedecek.
Tamam da anne ya.
Adamın günah. İyice tövbe.
Anneannem de gelsin diyor ya.
Ne?
Anneannem de gelsin. Anneanneme, anneanne sana süslü şapka alacağım.
Anneannem yavrucuğum. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Noel'i, ay tövbe. No, ay.
Ne Noel be? Bu da Noel Noel iki üç günden beri.
Noel değil. Ya Noel değil ya. E, e, yılbaşı işte.
Yılbaşı.
<laughs> Yılbaşını beraber kutlayalım.
Dur anneciğim.
Anneannem de ki hep bizimle geçsin günü.
Beni bir ittirme istersen tavayı.
Ben de uyuyayım. Uyuyarak geçsin.
Ne kadar seviyorsun değil mi tembelliği? İşte dualardan sonra fırçalayayım seni.
<laughs>
Ne? Sabahlar olmasın. Bardak çıkıyor üç tane. Şimdi.
Bak.
Noel'i biz mi kutluyoruz yavrum? Geçen sene açıkladım ya Noel'i, yılbaşı. Yeni bir yıla girmeye biz kutluyoruz.
Noel'i Allah'a inanmayanlar. Birbirine hediye verenler.
Kutluyoruz öyle. Her sene bir tombalamamız vardır, tombala. Bozuk paralarımız aile içinde.
Evet. Onu da oynayalım mı?
Oyunlar, işte meyvelerimiz, kuru yemişlerimiz, sarma. <laughs> Sarma değil ayam. Daha doğrusu nasıl böyle hani bayramlarda hazırlık yaparız akşam işte. Yemekti, çörekti, börekti, kuru yemişti. Aynı öyle. İşte televizyon karşısına geçeriz.
Geri sayım.
Geri sayım.
<laughs>
Evet hadi bakalım.
Geri
Yavrum. Efendim canım. Ellerimde yıkayayım.
diyorum ki insanlar geri sayımda ne yaparsa o yılı öyle geçermiş.
Hı.
Biz de para sayarak geçirelim son sayımda.
<laughs> Bana dün öyle diyor. Anne diyor e, bak diyor yılbaşının diyor para şey yap diyor. Ondan sonra kağıt paralar ama diyor büyük para varsa diyor büyük para olsun diyor. Onları diyor sayalım diyor geri sayımda. Nasıl diyor girersen diyor öyle gidermiş diyor.
Evet.
Para sayarak gireriz diyor biz de diyor her yıl diyor para sayarız. Muhabbete bak ya.
Evet, çok iyi.
Evet.
Vallahi.
Şimdi Miko.
İyi.
Bu biberi almadık. Neyse ben getiririm. Hakkı'yı çağır anneciğim. Ekmek, ekmek de buradaydı.
Hakkı. Ben gideyim açayım.
Hakkı!
Dondurma düşün.
Mercimek çorbası değil mi? Hamsiden önce hamsinin yanında mercimek çorbası gider. Ekmeği az yiyin. Tamam mı? Balık çok yiyin bugün.
Tamam anneciğim.
Çorbanı az bir şey ekmekle. Hadi bakalım. O donunu çıkarmadın mı? Belinden düşüyor. Sana dedim ya giy diye. Katladıklarımızdan. Besmele çekiyorsun. Bak sevmediğim hareketleri yapma.
Allah Allah.
Hakkı. Hadi anneciğim. Çek besmele anneciğim. Sofraya oturdun mu? Ayağınızda niye terlik yok? Hemen terliğini giy odandan. Komodinin yanında.
Anne yılbaşına bir iki yılbaşına birkaç gün kala Makbule gidelim de şey yapalım, kuru yemiş alalım.
Senin nerede? Al bakalım ekmek. Bak limon da sık. Karabiber koy. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Biz geçiyoruz soframıza. Allah herkesin sofrasına bereket versin inşallah. Ee, ben bunu kamera önünde söyleme, söylesem de söylemesem de soframda illaki dile getiriyorum. Evet. Evet ne diyoruz? Allah herkesin sofrasına ne bereketi versin.
Hoşçakalın. Belli İbrahim bereketi versin. İyi akşamlar.
Alıştılar onlar da. Şey, iyi akşamlar hemen veda etti. <laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.